Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün İstanbul'dan merhaba diyorum. Kızımın yanına geldim. Şuradaki tavuklarla başlayalım hadi. Bir bahçe turu yapalım.
Onları büyüttüm ben.
Ha maşallah. Yumurta tavuğu.
Yumurta tavuğu, güzel yumurta yapıyorlar ya. Gaz da gelin şimdi dışarıya.
Kazlar da gelsin.
Buraya kaçtı şerefsiz bak.
Aa kazlar içeri girdi.
İçeri girdi.
Ha çıktılar.
Sizi gördü ya.
Az geri durun da gelsinler. Oğlum. Oğlum. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Oğlum musun sen çocuğum? Yerim seni ben. Şimdi içeride tavuklar varmış. İçeriye girsem girebilir miyim oraya?
Sen gir ama çamurdur bak gir.
Şuraya şuraya.
Yok şeftali.
Ay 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 ay.
Ne şeftalisi ya? Şeftali değil şey ya.
Bakayım burada bir tane civcive yatmış tavuk varmış. Aa evet şurada. Bir dakika düşmeyeyim.
Ha bak burada bak.
İçeriye geldim arkadaşlar. Bakın orada tavuk yatıyormuş üstünde de. Şu an kalkmış. Şurada yumurtalar var. Ay çiçeklerim benim. Abucun çiçeği burada. Çocuklar.
Hele ya. Nasıl bileyim?
Bak. Ana. Bak. Gitti mi oğlum? Bakın arkadaşlar damar otu. Geçen gün çokça aramıştım bu damar otunu ben. İstanbul'a geldim. İstanbul'da buldum. Bakın. Bu damar otunun şu şifalı olanı, şu altındaki damarlardan dolayı damar otu deniyor buna. Bakın. Giresun'da bulamamıştım. Göstermek için çok küçücüklerini bulup göstermiştim. Bakın. Çok güzel. Ay. Çok güzel. Burada gelişmiş, büyümüş. Tavukların yanında.
Ekşiydi. Öyle bir şey yok.
Kaza bakın. Koskocaman bir kaz. Ay.
Burada olsun var ya.
Burada eşim ve damadım. Burada dünürüm.
Murat Bey sen bizden geliyorsun değil mi?
Planör gibi bir şey mi ne bu?
AVM'ye gideceğim bir şey diyor.
Oo. Güzel.
Dün giderken arabadan aldım da.
Evet arkadaşlar, şurası da kızımın evi.
Şey ağır kusura girmiyor.
Çatı katı ve alttaki katta Yasemin kızım oturuyor burada.
Girme ya, eskileri giriyor da şimdi kaldı.
Şu an ağır kusur olan şey emniyet.
Altta kayınvalidesi.
Şey.
Böyle bir aile apartmanı. Bunlar da damadımın köpekleri.
Onlar şeye giriyor.
Amerika'da araç muayenesi de giriyorsun sadece ve sadece egzoz muayenesinde beraber motorun yağlanması.
Oğlum. Oğlum. Hey çocuğum. Hey oğlum. Güzel oğlum benim. Kocacık.
Şimdi orada baba onun o şekil olmasını
Aslan gibi maşallah.
Eğitim var burada. Böyleydi, kestim. Dövüydü bunlar hepsini.
Bakın burada şey otu buldum.
Bir tane daha vardı. O da çok yaramazdı. O da kestim.
Adını şimdi hatırlayıp size söyleyemeyeceğim.
Bunu bıraktım. Bunu ben civciv aldım.
Ne otuydu? Diken otu ama gerçek adını hatırlayamıyorum.
Logaritmlerle şeyde Silivri'den tanesi 30 liraya aldım.
Bunu şöyle toplayıp şuralarını böyle yukarıdan tutup sıyırıp haşlayıp yiyorlar şeylerini, saplarını.
Bir tanesi oruç çıktı içinden. Ya bunu özellikle bıraktım. Bundan bir tane daha vardı. Onu başkasına verdim.
Bir tane de şurada. Bakın İstanbul'da karayemiş dikmişler. Ne güzel büyümüş. Karayemiş çiçekleri bunlar Karadeniz'in. Mis gibi kokar Karadeniz'in meyvesidir. Diğer yörelerde çok güzel kokuyor. Pek bilinmez. Biz çok seviyoruz ama karayemişi. Şu dikkatimi çekti. Bu nedir? Bu ne otuysa bir büyümüş bir boylanmış. Bakın. Bu resmen yapma çiçek olmuş. Yapma çiçek olmuş resmen. Bunun bir amacı vardır ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu neymiş? Burada bir şey var. Bir şey. Bu nedir arkadaşlar? Ben anlamadım bunu. Dikenli gül gibi ama şöyle şöyle bir şeyler var üstünde. Gül gibi değil, ağaç bu. Bu ne ağacıymış? Bunu bilemedim. Bunu bilemedim. Soracağım, öğreneceğim. Hadi şimdi Yaseminlerin bahçesini bir gezelim. Kayınvalidesinin bahçesi. Yaptığı bahçe. Şuradaki Yasemin çiçeği bu açtığında Haziran'da açıyor sanırım. Mis gibi kokuyor. Şahit oldum ona. Çok güzel koktuğuna. Burası da evlerinin bahçesi. Şöyle göstereyim size.
Bakın dünürümün çiçeklerine. Dünürüm çiçekleri çok seviyor. Bahçe dizaynı, çiçek. Papatyalara bak. Gonca Gül'ün çiçekleri. Dünürümün. Maşallah. Çok sevmiş yerini, çok güzel olmuş. Şurada naneler var sanırım. Naneler var. Şurada dut var. Kara dut. Az önceki planör yine geçiyor. Evet. Burası böyle bir mahalle, hep şahsa ait villalar var. Herkesin kendi evi var. Dünürümün marul fidesi ekmiş buraya. Maşallah. Ellerine sağlık Gonca Gül.
Teşekkür ederiz Hatice Hanım, teşekkür ederiz.
Baksana rokalarındaki güzelliğe.
Bezelyemi de çekiyor hocam.
Ay evet, bezelyeni de göstereyim. Köyde Giresun'da benim bezelyelerim henüz dökmedi böyle. Hatta Gonca Gül toplamış bile bunu bir kere.
Evet, geçen hafta topladım.
Evet.
Çileğime bak, yerde saksıda.
Çok güzel. Onu da göstereceğim şimdi. O da çok güzel olmuş. Maydanozu büyük şeylere dikmiş. Bak karalahanası. Karadeniz'de olmak böyle bir şey.
Evet, ayrıcalık.
Evet, çok güzel.
Karadeniz.
Su gibi çıtır çıtır.
Sırganıma baksan sırganım da var. Arada bak pancarın altında yanında.
Nerede?
Bak önünde tam önünde pancarın altında.
He. Şey, bu yayla sırganına benziyor. Hatun sırganına.
Ha, bilmiyorum vallahi.
Ona benziyor. Pazıları da var. Çok güzel. Gonca Gül, şunu sormak istiyorum. Orada bir ağaçtaydı bu.
Şey,
Bu ne? Bunun ne olduğunu?
kuşburnu.
Kuş. Bir planör gibi bir şey geçiyor sürekli.
Şey uçağı, eğitim uçağı.
Öyle mi? Eğitim uçağıymış.
Eğitim uçakları.
Bu kuşburnu yuvarlak olmuyor muydu?
Yok yok, küçük daha gelişmemiş.
Öyle mi? Aldım bir tane. Ne olduğunu anlayamadım.
Kuşburnu kuş reçel yapıyorlar ya.
Tamam.
Dikmişler oralara varlar.
Bak, dünürümün zeytin ağacı bile var. Allah'ım ya Rabbim.
Asma ağacı, mandalina ağacı.
Evet, ceviz ağacı da var <laughs> şurada.
Evet.
Çok güzel. Şurada çilekleri var. Çileklerine de bakalım.
Döktü çilekleri.
Öyle mi? Topladınız mı?
Ya daha toplamadım. Yeni öbür taraftakiler var. Güzel var öbüründe.
Bak. Oy maşallah ne kadar çok çiçeği var.
Çileği de var içinde.
Bu çok güzelmiş. Ay evet, çileği de var. Kızarmaya dönmüş. Bak.
Can eriğim de olmaya başladı. Kız bayağı bir eriğim var ağaçta.
Şu bunda mı?
He.
Öyle mi?
Minik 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 oldu üzeri.
Evet, bu da erik can eriği ağacı. Her şey çok güzel maşallah. Yeşil soğanı bile var.
Bingöl soğanı, Bingöl, Bingöl.
Öyle mi?
Bingöl'ün kuru soğanı al getirmişti.
Çok güzel. Şurada taflana benziyor ama taflan fidesi dikmişler. Evet. İncir fidesi dikmişler. Çok güzel.